Burası Zonguldak Çaycuma ilçesine bağlı Filyos Limanı ve plajı. Oldukça uzunca ve geniş bir plaja sahip. Gördüğünüz gibi çadırlarını da kurarak burada tatil yapanlar var. Hemen üst bölgede otopark mevcut. Ücretli otoparklar. Filyos Kalesi'ne kadar da denize girme imkanı var sahillerde. Şu an denizde de herhangi bir dalga yok. Gayet sakin ve temiz. Görülmesi gereken yerlerden birisi. Bugün 4 Ağustos 2024 Pazar. Ziyaret etme fırsatı bulduk. Geceyi de Filyos'ta geçirdik. Bundan sonraki hedefimiz de Amasra.